Selam gençler, ben MY YİĞİT ve bugün sizlerle birlikte çok güzel bir atölye haritalarını sunacağım. Ve o zaman hiç uzatmadan videomuza başlayalım. Evet, ilk haritamız Aim Boss. Hepimizin bildiği gibi aim ve spray geliştirebileceğimiz, çoğu kişinin de bildiği ünlü ve süper bir harita. Gerçekten süper. Sabah kalkın ve bin bot vurun. Fark anlayacaksınız. Ayrıca farklı farklı silahlar alıp refleks ve aim kontrolünüzü Xantares gibi yapabilirsiniz. Şaka. O zaman hiç uzatmadan öbür haritamıza geçelim. Evet, ikinci haritamız ise Aim Train. Aim Train şu tarz videolarda bildiğimiz gibi ve ayrıca farklı modlar deneyerek daha eğlenceli hale getirebilirsiniz. Benim en sevdiğim siyah ve beyaz olan. Mükemmel bence. Burada da göreceksiniz. Ve ayrıca farklı bıçaklar da deneyerek elinize nasıl olacağını kolaylıkla anlayabilirsiniz ve bundan yola çıkarak satın alabilirsiniz. Benim en sevdiğim özellik de bu. İşe yaramaz bence, gayet hoş bir görüntü sağlıyor. Öyle değil mi? Son iki haritamız Aim Arena. Bu arena maçlardan önce kolaylıkla ısınabilmenizi sağlar. Aim ve spreyinizi bir katman daha çıkarmak istiyorsanız deneyin derim. Fakat bence bu tür arenalar sadece sprey odaklı. Amacımız adamların alttaki karelere gelmemelerini sağlamak ve bunu on dakika oynayın. Refleksleriniz tahminimce çok iyi olacaktır. Bence bir ara denersiniz. Farklı farklı ajanlar spawn olacaktır. Perfect bir harita. Gayet iyi ve ayrıca farklı modlar ile de oynayabilirsiniz. Güzel bir harita diyebiliriz. Sonraki arenamız Aimfire. Aimfire biraz zor bir harita. Hele ki yeni başladıysanız. Bir taraf seçiyor ve karşı taraftaki botları spawn oluyor. Ve siz de onları, onlar size doğru geliyor ve siz de onları öldürüyorsunuz. Adamları istediğiniz miktarda seçebilir ve ne kullanacaklarını siz karar verebilirsiniz. Ve onları öldürebilirsiniz. Bir nevi gerçek maç gibi. Ama eğer Faced on level değilseniz on bot seçmeyin. Ne yapacağını şimdi göreceksiniz.
Evet beyler, videom bu kadardı. Bunun gibi eğer daha birçok içerik istiyorsanız kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın ve kanalıma göz atabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.